Bizimle birlikte olacak ve onunla e, konuşacağız.
Tamam. Bunu da çıkaralım.
Yarın tabii Emin bu işin ustası. Yarın faiz arttırımı bekliyor musun Emin? Faiz meselesi gündemde, bir taraftan birazdan Selman'ı konuşacağız. Ya çok komik, bu iktidar basını şöyle şeyler diyor. Anlamıyoruz ki neden e, bu e, Selman'ın gelişine muhalefet karşı çıkıyor diye. Neden karşı çıkıldığını anlatıldı işte. Yani onu birazdan Barış e, cinayetin nasıl örtbas edildiğini, bir dosyanın nasıl kapatıldığını, onca hakarete rağmen nasıl kucak dolusu e, sarılmalarla e, Selman karşılandı. Bunların arka perdesi, perde arkasını konuşacağız ama varlık...
Ama o konuda ben bir cümle edebilir miyim izninle?
Hı.
Şimdi Şirin, affedersin, Cumhurbaşkanı Selman'a şunu sordu mu diye niye itiraz ediyorsunuz demek. Hani kimin ettiğini de biliyoruz, bize laf çakan sürekli kardeşimiz şu anda karşımızda bunu konuşuyor. Yahu Selman, Prens, bizim altı nokta altı milyar dolarımızı aldınız, ülkenize götürdünüz. Türk Telekom'dan. Bize de dört nokta dört milyar dolar çaktınız. on milyar dolar eder. Suudi halkının bu halka he, on milyar dolar borcu var.
Heh, bu başka bir boyutu.
on milyar dolar.
Tabii bak bu söyle bu söylediğin önemli çünkü insanlar hep şuradan bakıyorlar mesele, işte Kaşıkçı dosyası kapandı, kapanmadı. Belki de sokaktaki e, vatandaşımız için Kaşıkçı dosyasının kapanıp kapanmaması o kadar önemli değil. Ama senin bu söylediğin Suudi Arabistan'la tek derdimiz bizim Kaşıkçı dosyası değil. Bu söylediğin çok önemli. Ne kadar dedin?
on milyar dolar. altı nokta altı milyar dolar karı alıp götürdüler. dört nokta dört milyar dolar borç taktılar. Ve, ve on milyar dolar bugün Suudi Arabistan Türkiye'ye verdiği anda Türkiye'de bir yığın şirketi satın alır. Bizim paramızla. Prens Salman'a bu soruldu mu acaba? Bizim on milyar doları aldınız ya. Nasıl yani?
Evet.
Denildi mi sence?
Peki ilerleyen dakikalarda bu Selman meselesini daha ayrıntılı konuşacağız ama şimdi Murat Birdal karşımızda. Ee, Murat Bey hoş geldiniz. Profesör Doktor Murat Birdal, iktisatçı. Daha önce de konuğumuz olarak pek çok sefer bizimle birlikteydi. Tekrar hoş geldiniz Murat Bey. Şimdi e, sizden sonra Garo Paylan bizimle birlikte olacak. H D P e, milletvekili ama aynı zamanda Plan Bütçe Komisyonu'nda üyesi. Onun zaten bütçe yapılırken de çok ciddi eleştirileri oluyordu. Ee, önemli noktalara vurgu yapıyordu. Onunla bu e, ek bütçeyi de konuşacağız ama bütçe meselesinde size soracaklarımız var. Çünkü e, bugün Çiğdem Toker de yazmış, vergiler demek, e, yine halkın üstüne binecek olan ekonomik bir yük demek. Bütün bunları soracağız ama önce şöyle başlayalım isterseniz. Yarın faiz kararı verilecek bir kez daha. Oradan başlayalım. Emin Çapa sorularını sorsun, Barış sorsun. Ama ben ilk soruyu size sormuş olayım. Ne olacak yarın? Herhangi bir değişiklik bekliyor musunuz? Bu arada yine e, bakan değişikliğinden söz ediliyor. E, ne fark eder? Nebati gitti, Lütfü Elvan geri geldi. Buyurun.
Evet, e, yani eğer öyle bir e, bakan değişikliği olursa tabii o ciddi bir e, strateji değişikliği, politika değişikliği anlamına da gelecektir. O piyasa tarafından hükümetin en azından mevcut ısrarını e, sürdürmeyeceği şeklinde yorumlanır ve e, hani dolarda e, bir gerileme yaşanır. E, ancak uzun vadede bunun kalıcı bir etkisi olur mu? E, bu kuşkulu, çünkü daha önce de bu hamleleri yaptı Erdoğan hükümeti. Ee, önümüzdeki süreçte de benzer hamleler gelebilir ama ben yakın vadede e, ona dönük henüz bir sinyal e, alamadım kendim e, kişisel olarak. E, faiz kararı da e, yine bu minvalde, hani Cumhurbaşkanı'nın çok yakın e, süreçte yaptığı açıklamaları eğer baz alırsak e, burada herhangi bir politika değişikliği e, beklemiyorum ben. Piyasanın da halihazırda öyle bir beklentisi yok zaten.
Peki Emin, e, sen başlayabilirsin Murat Bey'le. E, bir beklentim yok yarına ilişkin olarak dedi.
Şimdi e, önce şunu söyleyeyim. Zaten saraydan telefon edilene kadar Merkez Bankası Başkanı'nın da herhalde bir e, talimat alana kadar onun da bir beklentisi yoktu. Efendim şimdi faiz indireceksiniz diye telefon edilip veya faiz e, indirmeyeceksiniz diye telefon edilinceye kadar onun da yok. Dolayısıyla bizim de olması mümkün değil. Mesela bana sorulduğu zaman faiz indirilecek mi diye ben bir buçuk senedir falan hep aynı şeyi söylüyordum. Hatta Naci Ağbal varken bile ben benzer bir şeyim vardı benim de. Valla benim ekonomi politikasını açıklayabilmem için hükümetin bir ekonomi politikası olması lazım. Hükümetin bir politikası olmadan ben enflasyon ne olacak falan onu anca genel piyasa okumamdan görüyorum ben. Hükümetin bir ekonomi politikası var da ya biz göremiyoruz, yani ben en azından göremiyorum. O zaman sorayım. Ee, Sayın Nebati'nin gitmesi sizce söylediğiniz kadar bile bir etki yaratır mı? Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın dışında Türkiye'de bir bakan yok. Sağlık Bakanı o, Dışişleri Bakanı o, İçişleri Bakanı o, Savunma Bakanı o, Ekonomi Bakanı zaten o ekonomist. Türkiye'deki tek ekonomist olduğu için bence kusura bakmayın alınmayın ama. E, dolayısıyla sizce söylediğiniz kadar bile bir etkisi olabilir mi?
Evet, ben aynı şeyi e, Bakan Albayrak gittiğinde sizin dediğinizin aynısını yazmıştım. Yani Albayrak'ın gitmesi fark etmez. Sonuçta ekonominin koltuğunda oturan isim belli, kararı alan kişi belli. Ancak o zaman da hatırlıyorsanız bakan değişikliği piyasa tarafından olumlu fiyatlanmıştı. Şu anlamda olumlu fiyatlanıyor. Kısa vadede en azından Türk lirasını korumaya dönük bazı hamleler gündeme geleceğini bekliyor ve kısa vadeli portföy girişlerinde olumlu bir yansıması oluyor bunun. Burada da olacak odur. Yani en azından işte önümüzdeki altı ay, işte bir senelik süre içerisinde, o kadar bile sürmedi işte bakan.
E, burada Türk lirasının arkasında hükümetin duracağı e, yönünde bir beklenti ortaya çıkar. E, ve kısa vadede e, bunun olumlu bir yansıması olacaktır. Orada da öyle olmuştu zaten. Uzun vadede çok olumlu bir e, tablo ortaya çıkmadı. Hükümetin de o sıkı duruşa tahammülü kalmadı ve bakan değişikliği gerçekleşti. Burada da benzer bir tablo yaşanır ama ben o yöndeki gelişmelerin şu anda çok güçlü olduğunu düşünmüyorum. Şu anda mevcut hükümette de geri adımlar atabilirler. Mevcut bakanla da geri adımlar atabilirlerdi. Hayır, Cumhurbaşkanı o duruşunu koruyor. Dolayısıyla şu anda benim aldığım sinyaller en azından o yönde değil. Beni şaşırtır öyle bir değişiklik.
Peki, küçücük bir şey olarak sorayım. Cumhurbaşkanı geçmişte hep şunu söylüyordu. Ben aslında faiz indirimi istiyorum, faize karşıyım ama Merkez Bankası beni dinlemiyor. Bugün bunun kamuoyu tarafından satın alınma olasılığı var mı? Herhalde herkes biliyor Merkez Bankası Başkanı diye birinin olmadığını.
Bence o kavgaya devam edebilirdi. Bence o daha <laughs> karşılık bulan bir hamleydi. Yani sıkı duruşu koruyup meydanda Merkez Bankası Başkanı'nı suçlardı. Merkez Bankası Başkanı da şu anki durumundan daha kötü bir durumda olmazdı. E, Tayyip Erdoğan da faiz karşıtı en azından e, duruşunu korumuş olurdu faizleri indirmeden. E, yani dediğim gibi zaten hep böyle arka kapıdan yapılan hamlelerle, bakın geçtiğimiz haftalarda ciddi sıkılaşma yönünde hamleler oldu. Yani e, dolayısıyla faizler yükselmiyor diye bir durum yok. İşte bu G E S dedikleri yeni araçta da benzer bir şekilde siz yüzde yüz, yüzde yirmi üçlük bir faiz garantisi veriyorsunuz. Üstüne de gelire bağlı işte yüzde yirmi beş buçuğa kadar tırmanabilecek maksimum limiti olan bir araç yaratıyorsunuz. Ama nihayetinde faizi yükseltmiş oluyorsunuz, değil mi? Piyasaya yüksek faiz verecek bir araç sunmuş oluyorsunuz. Enflasyonun her ne kadar çok altında kalmış olsa da. Dolayısıyla burada farklı şekillerde piyasalarda sıkılaşmayı arttıracak, faizleri yukarı taşıyacak araçlar devreye sokuluyor. Bu, bu Erdoğan'ın hamlesi bu zamana kadar buydu. Onu devam ettirebilirdi ama çok açıktan yaptı. Ve dediğiniz gibi bugün artık Merkez Bankası ile arasında bir tartışma varmış gibi göstermesi mümkün değil. Aynı şekilde bakan konusunda da bu durum geçerli. E buradan geri adım nasıl atar ve bunu nasıl tekrardan süsler onu ben açıkçası bilemiyorum. Yani seçmeni de bu noktada artık ikna etmesi çok zorlaşıyor. Çünkü aynı kavgaları, aynı tartışmaları tekrar tekrar yaşıyoruz. Ee, hani bir yere kadar bunu seçmenine satabilir diye düşünüyorum.
Peki şimdi Murat Bey, kusura bakmayın, kısa bir ara vereceğiz. Aradan sonra döneceğiz ve döndükten sonra size sorularımız şu yönde olacak. Ee, bir asgari ücrete bir düzenleme geliyor. Diğer taraftan bu ek bütçe e, meselesi. Bu ekonomik dengeleri nasıl e, şekillendirecek sizinle bir değerlendirmek istiyoruz. E, Barış Terkoğlu'nun soruları olacak. Bizden lütfen ayrılmayın. Sonrasında Garo Paylan gelecek ve e, ona da soracağız. Ek bütçe çıkar mı? Ve